Spor yaparken, dizi izlerken, müzik dinlerken, yolda yürürken rahatça kullanabileceğiniz konforlu bir kulaklık arıyorsanız, bunu da iyi bir fiyata almak istiyorsanız doğru videoyu izliyorsunuz. Birazdan inceleyeceğimiz kulaklık tam da istediğiniz özelliklerde. SoundLiberty elli üç Pro kulaklığı. İnternet üzerinden ben çeşitli videolarını izledim. Ürün gerçekten fiyatı uygun ve kaliteli duruyordu. Tasarımı çok güzeldi. Bu yüzden bu ürünü alıp denemeye karar verdim ve yaklaşık iki haftadır da ürünü deniyorum. Gerçekten çok memnunum. Birazdan detaylı zaten inceleyeceğiz ürünü. Size şunu söyleyebilirim ki parasını gerçekten hak eden bir ürün. Mutlu bir şekilde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Tasarımı şık, kullanışı kolay, en çok da spor yaparken tercih ediyorum. Kulaküstü kulaklıklar gibi terlemeye neden olmuyor. Kurulumu çok basit. Tek yapmanız gereken telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan Bluetooth ayarlarına gidip cihazları eşleştirmek.
Kutunun içinden neler çıkıyor? Sol ve sağ kulaklık için kulaklıkları ve şarj kutusunu görmektesiniz. sekiz tane kulaklık ucu çıkmakta. Kutudan siz kulağınıza uygun olanı seçebilirsiniz. Bir adet U S B Type-C şarj kablosu, kullanıcı el kitabı, hızlı başlatma rehberi. Ürünün Pro modeli ile bir önceki model arasında iki belirgin fark var. Eski modelde micro U S B, yenisinde Type-C kullanılmış. Diğer özellik ise eski modelde bir sağ bir sol olmak üzere toplam iki mikrofon varken yeni modelde dört mikrofon mevcut. Kulağınızdan düşmemesi için kulaklığı ekrandaki gibi takmanız tavsiye edilir. Şarj kutusunu açtığımızda kulaklıklar otomatik olarak açılıyor ve daha önce eşleştirmiş olduğunuz cihazınızla eşleşiyor. Kulaklığı kapatmak için kulaklıkları şarj kutusuna koyup kapamanız yeterli. Kulaklığın üzerinde dokunmatik tuşlar mevcut. İki defa aralıklı basarak müziği başlatabilirsiniz veya durdurabilirsiniz. Ses kısmak için sol kulaklığa, ses açmak için sağ kulaklığa bir defa dokunmanız yeterli. Gelen aramalara herhangi bir kulaklığa tek dokunuşta cevap verebilirsiniz. Kuru ve yumuşak bir bezle ürün temizlemeniz tavsiye ediliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla yakın zamanda karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin.